Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz dostlarım, inşallah bugünkü dersimiz Bakara suresinin 238. ayetinden devam edecektir. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Hafizu ala salavati. O hamsi bi edaiha fi evkatiha. Vakitlerinde o namazları eda etmek ile o beş farz namazı üzerine da beş farz namazını muhafaza ediniz. Yani devam ediniz. Bir de ve salatil vusta, ortancı namaza da devam ediniz. Yani onun vaktinde kılma üzerine gayret ediniz. Hiyel asru, bu vakit asır vaktidir. Yani ikindi vaktidir. Bu vusta dediğimiz orta namaz. Evis subhu veyahut da sabah namazıdır. Eviz zuhru veyahut da öğle namazıdır. Ev gayruha veyahut da bunların dışındaki namazlardır. Veyahut da akşam namazıdır. Veyahut da yatsı namazıdır. Akvalun, bu şey hakkında görüşler vardır. O salatul vusta, yani ortancı namaz hangisi olduğuyla alakalı hilaf vardır, görüşler vardır. Ve efredeha biz zikri, bu ortancı namazı özellikle söyledi li fadliha, faziletli olduğu için. Ve kumu lillahi, ve Allah için kalkınız fi salati, namazda, yani namaza kalkınız. Kanitin manası iki manası var. Kıyle muti'ine, itaat ederek kalkınız. Neden bu kanitin manasını muta'in manasında yaptık? Li kavlihi aleyhissalatü vesselam, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın şu sözünden dolayı: kullu kunutin fil Kur'an, Kur'an'da geçen her kunut fehuve taatun, o itaat manasındadır hadisinden dolayı o kanitin muta'in manasında yapıyoruz. Ravahu Ahmet ve gayruhu. Ahmet bin Hanbel ve onun dışındaki muhaddis alimler bu hadisi rivayet etmiştir. Vakile denilmiş ki bu kanitin manası sakitin, yani susarak, konuşmayarak ne yapınız, namaza kalkınız. Bu mana nereden çıkıyor? Li hadisi Zeyd ibn Erkam. Zeyd bin Erkam'dan rivayet edilen hadisten dolayı bu mana veriliyor. Nedir o hadis? Şu. Kunna netekellemu fi salati diyor. Biz daha önceden namazdayken konuşuyorduk, namazda başladığımız zaman. Hatta nezelet. Şu ayet ininceye kadar, ve kumu lillahi kanitin ayeti ininceye kadar biz konuşuyorduk. Fe umirna, bu ayet nazil olduğu zaman biz emir olunduk. Biz sukuti, susmak ile emir olunduk. Ve nuhina anil kelam, konuşmaktan men edildik. Şu hadisinden dolayı işte bu kanitin manası susarak ne yapınız?
Namaza kalkınız manasında oluyor. Ravahu Şeyhan, bunu iki hadis şeyhi Sahih Buhari ve Müslim radıyallahu anhuma onlar ne yapmışlardır? Rivayet etmişlerdir. Fe in khiftum, ey müminler, eğer sizler korkar iseniz min aduvin bir düşmandan, ev seylin veyahut da selden, ev sebu'in veyahut da bir yırtıcı hayvanın varlığından dolayı korkuyorsanız o zaman fericalen cem'u racilin, yani yayan olarak, yani racilin cem'idir. Ey müşaten, yani yayan olarak sallu namaz kılınız. Ev rükbanen veyahut da biniciler olarak cem'u rakibin, yani binek olarak bir şeye bindiğiniz halde namaz kılınız. Yani keyfe emkene, nasıl mümkünse o şekilde namaz kılınız. Mustakbil kıbleti, kıbleye yönelerek, ev gayreha veyahut da yönelmeyerek fark etmiyor. Nasıl yapabiliyorsanız o şekilde namaz kılınız. Ve yumi'u bir ruku'i ve sucudir. Ruku ve secdelerde ise kişi ne yapacak? İma ile birazcık eğilerek, işaretle ne yapacak? O ruku ve secdelerini tamamlayacak. Ama feyza emintum, sizler emin olduğunuz zaman ise, feyza emintum minel havfi, sizler o korkudan emin olduğunuz zaman, yani korku geçtiği zaman, fezkurullaha, Allah'ı yani zikrediniz, yani namaz kılınız, yani sallu namaz kılınız. Kema allemekum, size öğrettiği gibi, ma lem tekunu ta'lemun kable ta'limi, öğrenmeden önce, size öğretmeden önce Allahu Teala o bilmediklerini size nasıl öğrettiyse o şekilde namaz kılınız. Nedir o öğrettiği şeyler? Min feraide, namazın farzları ve hukukiya, kuralları nasıl öğrettiyse Allahu Teala o şekilde ne yapınız? Allah'a karşı namazınızı eda ediniz. Vel Cafu, şu kema allemekum'daki olan kaf bir mane mislü, mislü manasındadır. Yani o lam manasında değildir. Lima allemekum öğrettiği için değil, öğrettiği gibi namaz kılınız manasında. Ve ma, şuradaki ma kelimesi ise mazdariyetun. Yani şu şekilde oluyor aziz dostlarım. Yani ketalimihi iyyakum, size öğrettiği gibi, öğretmesi gibi. Ama aziz dostlarım bazıları bu may mazdari olduğu zaman buradaki lam, kaf lam manasında yapıyorlar. Yani size öğrettiği için manasında yapıyorlar. Ama burada müslü manasında yapmış İmam-ı Suyuti Hazretleri. Ev veyahut da mevsuletun, oradaki may mevsuledir. Yani kellezi allemekum iyyahu, size onu öğrettiği gibi. Vellezine yuteveffevne minkum, sizden vefat edenler.
Sizden vefat edenler ey müminler ve yezerûne ezvâcen ardından eşler bırakanlar onlar felyusu vasiyeten onlar vasiyet etsinler. Ve fi kıraatin bazı kıraatlerde ise bir raf'idir, vasiyetundur. O zaman manası şudur. Vasiyetun aleyhim yani onlar üzerine vasiyet vardır. Onlar vasiyet etmesi gerekir manasındadır. Vasiyetun mübteda o zaman aleyhim onun haberi oluyor aziz dostlarım. Lezvacihim eşleri için vasiyet etsinler. Ve yu'tuhunne onlara versinler. Meta'an bir meta bir eşya ki yani ne demek yani meta'an? Yani ma öyle bir şey versinler ki yetemetta'ne bihi. Kendileriyle istifade edecek bir şey versinler onlara. Nedir? Yani nafakati vel kisveti yani nafaka ve giyim olarak faydalanacakları şeyleri onlara vasiyet etsinler. İlâ ta tamamil havli o sene tamamlanıncaya kadar min mevtihim ölümlerinden dolayı o havl ki el vacibe aleyhim terabbusuhu yani beklemesi o bayanlar üzerine vacip olan ölümlerinden dolayı beklenilmesi vacip olan o sene tamamlanıncaya kadar onlara faydalanacakları bir eşyayı ne yapsınlar? Bir geliri, bir malı onlara ne yapsınlar? Vasiyet etsinler. Ve gayra ihraç çıkartılmayacakları halde yani ölen kocanın akrabaları tarafından evinden çıkartılmayacak bir şekilde vasiyet etsinler. Ey gayre muharracatin çıkartılmayacak bir şekilde o bayanlar min meskenihinne evlerinden çıkartılmayacak şekilde ta o bir seneyi dolduruncaya kadar. Ama fein haracne bi enfusihinne eğer kendi kendilerine o kocasının evinden çıkıp baba evine gitmek isterlerse fela cunaha aleykum sizin üzerinize bir günah yoktur. Ya evliya el meyyiti ey ölen kişinin akrabaları, velileri fîmâ fealne fî enfusihinne kendileriyle alakalı yaptıkları şeylerde sizin üzerinize bir günah yoktur. Tabi min ma'rufin örfe göre şer'an şer'i olarak yani Allah'ın çizdiği hukuk dairesi içinde örfe göre yani yapacakları kendiyle alakalı haram olmayan şeyleri yapmalarıyla alakalı sizin üzerinize bir günah yoktur. Ne gibi mesela? Kettezeyyüni süslenme gibi ve terkil ihdadi matem elbisesini terk etmeleri gibi. Bir de vakat'in nefakati anha kocasının evinden çıkmak ile nafakasının kesilmesi gibi bu şeylerde kendi kendilerini yaptıkları şeylerde siz yapmadığınız müddetçe ey ölünün, ölen kişinin velileri sizin üzerinize bir günah yoktur.
Vallahu azizun fi mülkihi. Allahu Teala kendi mülkünde tek galiptir ve hakimun fi sun'ihi. Kendi yarattıkları şeylerde hakimdir. Her şeyi yerli yerinde yaratandır. Ama aziz dostlarım, vel vasiyetül mezkuretu, bu ayette zikredilen vasiyet mensuhatun, sonradan nasih edilmiştir. Bir ayetil miras, miras ayetiyle nasih edilmiştir. Çünkü koca öldükten sonra o bayana da eşine de bir miras hakkı geliyor zaten. Bir de ve tarabbusul havli, o bir yıl bekleme hükmü de o da nasih edilmiştir. Bir ayeti erbaate eşhuri ve aşra. Diğer ayette okumuştuk. 10 gün, 4 ay 10 gün bekleme ifade eden o ayetle ne olmuştur? Nesih edilmiştir. O ayet ki es-sabikati geçti diğer şeylerde birkaç ayet önce. Bir de el müteahhireti fin nuzul. Nuzul bakımından bu ayetten sonra nazil olan bu o erbaat eşhurun ve aşra ayetiyle bu bir yıl bekleme süresi nesih edilmiştir. Ama ve sükna, yani evde bekleme, kocasının evinde o iddeti çekme hükmü sabitetun leha, o bayan için geçerlidir. İnde Şafii rahimallahu teala, İmam Şafii Hazretlerinin yanında bu hüküm hala geçerlidir. Velil mutallakati, boşanmış bayanlar için metaun, bir faydalanacak bir mal vardır. Onlara verilmesi gerekir. Yu'taynehu, kendilerine verilecek bir meta vardır. Meta hakkı vardır. Bil ma'rufi, örf ölçeğinde, örfe göre bir kader imkan, imkan mertebesi, imkan dahilinde örfe göre o bayana, o boşanmış olan bayanlara verilecek bir meta hakkı vardır. Hakkan, bu nasbun bi fi'lihil mukadder, gizli olan fiiliyle yani ehukkuhu hakkan veya hak olarak alel muttakin Allah, Allah'tan sakınanların üzerine bir hak olarak o boşanmış bayanlar için maruf ölçekte, örfe göre onlar için faydalanacakları bir metaan verilmesi gerekir. Kerrarehu, aziz dostlarım, birkaç ayet önce de boşanmış bayanlar için bir meta ve metti'uhunne alel musi'i kaderuhu ve alel muktiri kaderuhu ayetini zaten geçmişti. Ama Allahu Teala burada buna yine tekrarlıyor ki leyaumme, bu meta hakkı kapsasın el memsusete eydan. Yani kendisiyle cinsel ilişkiye girip de boşanılmış bayanları da ne olsun, kapsasın diye ne yapılmıştır? Burada gene tekrar edilmiştir. Neden? İzil ayetü sabikatü. Çünkü bundan önceki geçen ayet fi gayriha. O kendisiyle cinsel ilişkiye girilmemiş bayanla alakalıydı. Bu ayetse daha geniştir. O cinsel ilişkiye girilmiş bayanı da ne yapsın? Kapsasın diye burada bir daha tekrarlanmıştır. Kedalike Ey kema yubeyyinu lekum ma zukira, bu zikir söylenen hükümleri Allahu Teala size açıkladığı gibi yubeyyinullahu, Allahu Teala yine de tekrar açıklıyor lekum sizin için ayeti, kendi ayetlerini, hükümlerini leallekum taqilun. Umulur ki sizler ne yapasınız? Düşünesiniz. Tedebberune, düşünesiniz diye Allahu Teala tekrardan bu hükümleri size ne yapıyor? Açıklıyor. Elem tera, görmedim mi? Bu istifhamu tacibin, yani şaşırmaya sevk eden bir, şaşırtmaya sevk eden bir sorudur. Ve teşvikin ve heveslendirmeyi ifade eden bir soru edatıdır. İlâ istima'i ma ba'dehu, kendisinden sonraki gelecek hükmü işitmeye teşvik eden bir sorudur. Ey elem yentehi ilmuke, senin bilgin ulaşmadı mı? İlellezine, o kişilere ki, yani duymadı mı bu kişileri? Haracu min diyarihim, o memleketlerinden çıkan o kişileri sen bilmedin mi? Yani bilgin bunlara ulaşmadı mı? Ve hum ulufun, binlerce oldukları halde, binlerce kişi oldukları halde o memleketlerinden çıkan o kabileyi duymadın mı? Erbaat ve hum ulufun erbaatun, yani 4000, ev semaniyetun veyahut da 8000, ev aşeretun 10.000, ev selasun 30.000, ev erbaune veyahut da 40.000, ev seb'une elfen veya 70.000 olduğu ne yapılıyor? Rivayet ediliyor bu kişilerin. Hazerel mevt, ölüm korkusundan dolayı, ölümden korktuklarından dolayı memleketlerinden binlerce oldukları halde, binlerce kişi oldukları halde çıkan o kişileri duymadım mı? O kişileri bilmedim mi? Mef'ulün lehu, bu hazerel mevt i'rabça mef'ulü lehu oluyor aziz dostlarım. Niçin çıktılar? Ölüm korkusundan dolayı. Ve hum, kimdir bu kabile? Kavmun min Beni İsrail. Beni İsrail'den bir kabiledir. Vakat ta'avunu bi biladihim. Memleketlerinde veba hastalığı vuku buldu. Feferru, dolayısıyla oradan kaçtılar. Fekale lehumullahu, Allahu Teala ise onlara söyledi. Mutu, ölünüz, fematu ve öldüler. Sümme ahyahum, ondan sonra Allahu Teala onları diriltti. Ba'de semaniyete eyyamin, 8 gün sonra, ev eksera veyahut daha fazla günden sonra bir dua-i nebiyyim Hizkil. Hizkil aleyhisselam adında bir peygamberlerinin duasıyla Allahu Teala onları diriltti. Bir kesil mühmeleti, noktasız olan harfin esresiyle, vel kafi, kıyının da esresiyle ve sükûnü zâyi, z'nin de sükûnüne Hizkil. Fe'aşu dehran, ve bir müddet yaşadılar. Aleyhim, üzerlerinde eserül mevti, ölüm Eserinin olduğu üzerlerinde ölüm işaretleri, ölüm eseri oldukları halde bir müddet, bir zaman yaşadılar. La yelbisune sevben, hiçbir elbiseyi giymezlerdi. İlla adekel kefen, ancak kefene dönüşüyordu. Yani kefene dönüşmeyen hiçbir elbiseleri, ne kadar bir elbise giyseler o elbise kefene dönüşüyordu. Ve istemeret, ve bu durum devam etti. Fi esbatihim, torunlarında da bu durum devam etti. İnna Allâhe lezû fadlin alen nâsi. Muhakkak ki Allahu Teala fazilet sahibi, iyilik sahibidir insanlar üzerine. Ve minhu, o iyiliklerden bir tanesi de işte ihyâ haulâi, bu kişilerin tekrardan diriltilmesidir. Velâkinne ekseren nâsi, yani insanların çoğu ki ve humul kuffaru, kafirlerdir bunlar da. La yeşkurûne, Allah'a ne yapmazlar? Şükretmezler. Vel kastu min zikri haberi haulâi, bu kabilenin, Beni İsrail'deki bu kabilenin durumunun, haberinin anlatılmasından maksat teşci'ul müminine, müminleri cesaretlendirmektir. Alel kitali, savaşa karşı cesaretlendirmektir. Ve liza, bundan dolayı atafa aleyhi, Allahu Teala bunun üzerine, bu haberin üzerine bağladı şu ayeti. Vakatilu, sizler de ne yapınız? Savaşınız. Fi sebilillah, Allah yolunda, ila dini, dinini yüceltmek için. Ve ve'alemu, biliniz ki ennallâhe semi'un, Allahu Teala iştendir li akvalikum, sözlerini, alimun ve bilendir bi ahvalikum, ve sizin durumunuzu bilendir. Dolayısıyla fe mücazikum, ona göre sizin ne yapacaktır? Karşılığını size verecektir. Men kimdir ki o? Z o kişi ki, menze kimdir o? Ellezi o kişi ki yukridullâhe, Allah'a ödünç verecek kişi, Allah'a borçlanacak kişi kimdir? Neyle borçlanacak? Bi infâki mâlihi fî sebîlillâhi, Allah yolunda malını infak etmek ile Allah'a kim borçlanacak? Kardan hasenen, öyle güzel bir borçla ki ben yunfikahullahu, Allahu Teala ona verecek. Ben yunfikahullahu, ben yunfika verecek, hu o malını lillahi, Allah için verecek azze ve celle. Yüce Allah için verecek. Antibi kalbin, böyle kalp rahatlığıyla verecek ki feyudaife, Allah da onu katlayacak, kat kat yapacak. Ve fi kıraatin feyudaifehu, tef'il babından lehu ed'afen kesire, onun için kat kat yapacak. Bu şekilde Allahu Teala'nın kendisine o borcunun karşılığını kat kat verecek şekli ile kim Allah'a borç verir, borç verecek? Min aşrin ondan ila eksere min seb'miyetin 700'den daha fazla mertebelere kadar Allahu Teala'nın kat kat karşılığını vereceği bir borcu kim verir Allahu Teala'ya? Vallahu Allahu Teala yakbidu yani yumsikur rızka ammen yeşâ, dilediğinden rızkı ne yapar? Daraltır. İbtilaen, onu imtihan etmek için. Bakalım sabır edecek mi etmeyecek mi? Ve yapsutu veyahut da Allahu Teala yani verir. Yuvessi'uhu, o rızkını genişletir. Limen yaşa, istediğine, imtihanen onu imtihan etmek için. Bakalım şükredecek mi etmeyecek mi diye Allahu Teala dilediğinin rızkını daraltır, dilediğinin rızkını da genişletir. Ve ileyhi turcaun, ve Allah'a döndürüleceksiniz fil ahirete, ahirette bil ba'si, diriltmekle. Fe yücazikum bi amalikum. Dolayısıyla Allahu Teala amellerinizin karşılığını mutlaka verecektir. Aziz dostlarım, bugün dersimiz bu kadar. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.